Bugün arkadaşlar yeni bir ortam günümüzdeyiz. Cenk kardeşimiz paraya kıyıp Quasar lüle almış. Orijinal. Nazarlığını da koymuş böyle. Hafif kırmış.
10 numara ama.
Cenk nasıl? Memnun musun Quasar'dan?
Vallahi kardeşim çok memnunum. Bugüne kadar boşu boşuna lülelere para veriyormuştuk. Yani 2500 lira verdim ama değdi.
Hak ediyor diyorsun.
Kömürden tasarruf ettiğim para bunu çıkartıyor. İki kömürle bitiriyorum. Tabii canım.
Hallediyorum diyorsun.
Öbür türlü şunda ben 6-7 kömür kullanıyordum.
Bunda olmuyor diyorsun.
Bunda iki kömürle bitiriyorum.
Ama bunda tat tutmuyor. Biz bunu hani toprak lüleyi daha çok tat tutsun diye aldık.
Abi ben tada bakmıyorum. Benim için duman önemli olduğu için.
Şöyle yine orijinal bir tütünümüz. Bandrollü orijinal. Gerçi Arif kardeşim bilir. Arif kaçakçılığın merkezinde oturuyor değil mi Arif?
Halep'ten herkese selamlar.
<laughs> Ankara'nın nerede?
Işık getireyim.
Şimdi yo bakacağız.
Evet.
Orijinal evet.
Çift elma değil mi?
Güzel çift elma. 250 gramlık. Açmadan önce şöyle şöyle biraz şerbetini yediriyoruz. Güzel.
Suriyeliler hep bunu içiyor. Başka içmiyor.
Suriyeliler buna anason demezler. Suriyeliler tufateyn derler. Tufateyn var mı derler. Ama bu paketi bu, yok.
Başka tütün yok adamlarda.
Bu paketi açana kadar anlamazsın. Açtın evet orijinal. Hah. İçine baktığın zaman anlarsın.
Bakayım mı? Koklayabilir miyim?
Bak çöpsüz. Birinci kalite tütün.
Evet.
<laughs> Bak ne yapacağız? Buhur. Buhur anason. Mis gibi. Sence buhur nasıl?
Böyle hacıların mis yağı gibi ya. Hacı dedelerin.
Bak bundan az koyacağız. Çok koymayacağız. Anasonu getireceğiz. Anasonu şöyle ayıra ayıra. Ortasına sipsi falan koymuyorum. Bak şöyle.
Şu taraftan yap da görünsün.
Ben solak değilim ki nasıl o taraftan yapayım. Şöyle.
Kameraya çevir.
Tamam. Biraz üstüne kaçtı. Tamam. Bak geneli şey.
Oğlum adamlara temizlik yapıyor ya ayıp.
Anason. Bak geneli anason.
Buhur koymayalım arkadaş.
Buhur koyacağız arkadaşlar. Buhursuz olmaz değil mi Furkancığım?
Ben içemem.
Buhur, buhur iyidir. Bak buhuru da yani 5 gram 10 gram arası. Çok az.
Göz kararı.
Göz kararı. Bak bu yeterli buna. Elimde fazla kaldı. Bu yeterli. Basmıyoruz neden? Çok yoğun olmasın diye. Düzelteceğiz. <laughs> Kerem oğlum dur ya. <laughs> Cıvıma. Burada ciddi bir iş yapıyoruz Kerem.
Kürtaj.
YouTube'a video çekiyoruz. Kürtaj yapıyoruz.
Dur kardeş kuasarı bir düşürelim. Şunu ben yerine takayım mı?
Tak.
Közleri getireyim.
Közleri getir.
Közler orijinal daimi.
Hemen folyomuzu çekiyoruz. Nargileyi hazırlıyoruz.
Yo bir yemek yapılırken bu kadar bulaşık.
Oynadık ya burada ya.
Çekmedi.
Çek. Deneyimini merak ediyoruz Furkan Bey. Anason buhur tadını nasıl yorumlayacaksınız?
Buhur ne kız?
Buhur Arap tadı. Misk.
Çok güzel.
Buhurdanlık var ya.
Mükemmel.
Uğur bu işte.
Bak buhurdanlık gel bak.
Reçel. Mıra var mı mıra? Kerem'in tepkisine baksana bir.
Al bakayım.
Buhurdanlık.
Allah ben şey çözü şey yapma. Harbiden mükemmel.
Gel lan. Gel. Niye çekiyorsun sen?
Arap parfümü. YouTube'a video çekiyoruz Kerem kardeş.
Ha, bir severim ben Arapları. Arap parfümü.
Beğendiniz mi Furkan Bey?
Arabik
Mükemmel.
Antalya gibi olmuş mu?
fellahin severim vallahi.
Hayatımda içtiğim en güzel nargile.
Öyle diyorsun. Yalancının
O Kürt.
Bir çift mağarada içtim böyle tütün.
Mağara mı?
Bir burada içiyorum şu an. Sesim ama böyle oldu.
afiyet olsun.
Nasıl yapacağız?
<laughs> Dumanı salarsan düzelir.
Çakma boğur.
<laughs> İyi afiyet olsun hadi. İyi ki doğdun Cafer.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Cafer.
Cafer abi.
Afiyet olsun Cafer.
Çakmak makmak ne kadar
Cafer inşallah hep ağzına verirler.
İyi ki doğdun Cafer. Allah hep sağlıkla, sıhhatle seni yaşamayı nasip etsin.
Oo yarasın tosun.
Teşekkür ederim arkadaşlar sağ olun.
Arif komik değil.
Pasta harika.
Şunu yemeğe kafana atarım bu sefer.
Komik değil.
Doğum olsun.
Şey yapsa sessizce böyle her.
Can.
Doğdun Cafer. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Bir du Dilek tutardım.
Ulan bize bir dilek tut.
Tutamadım bir türlü.
Dur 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 bir sigara ver dur.
Güllü müllü ha.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Bir
Sağ olun.